Tarihte bir an vardır. Işık karanlığı yener. on beşinci yüzyıl ortası, yaklaşık bin dört yüz ellilerde Johannes Gutenberg metal harflerle çalışan o mucizeyi yarattı. Matbaa. O güne dek bilgi, pahalı parşömenlerde, manastırların kalın duvarları ardında saklıydı. Kitaplar, elle yazılan nadide mücevherlerdi. Ancak bu yeni makine, bilgiyi süratle çoğaltma gücüne sahipti. Artık bir kitap, bir yıl değil, birkaç gün içinde doğuyordu. Matbaanın getirdiği en büyük değişim, bilginin tekelden çıkıp sokaklara inmesiydi. Okuryazarlık yavaşça arttı, insanlar kendi dillerinde okumaya başladı. Gutenberg'in icadı bir kağıt ve mürekkep işinden fazlasıydı. Avrupa'nın aydınlanma ateşini körükledi. Bilimsel fikirler yayıldı, düşünceler çarpıştı, reform gibi büyük hareketler hız kazandı. Matbaa fikirlerin sınırsız yolculuğa çıkmasını sağladı. Matbaa sadece bir makine değil, modern çağın kapısını açan basit ama güçlü bir anahtardı. O, okumayı halka yaydı, dünyayı kalıcı olarak değiştirdi.